Merhaba. Bugün konuşacağım konu varoluşun izi. Varoluşun izi ne demek? Aslında bunu hepimiz anlayabiliriz. İz ne demektir? Bir şeyin arkasında kalan görüntü ya da varlığına dair bir bilgi olabilir. İz böyle bir şeydir. Ama iz o şeyin kendisi değildir. Bunu biliriz. Herhangi bir şeyin izi o şeyin kendisi değildir. Örneğin yoldaki ayak izleri o ayağın kendisi değildir. Ama o ayağın aslında varlığını bize gösterebilecek bir delildir. O ayak izleri. Ve biz bu ayak izlerini gözlemleyerek aslında ayağın var olduğunu düşünebiliriz. Ama o ayağın var olduğunu düşünmemiz ayağın var olduğu anlamına da gelmiyor. Yani bir şey var ama bu ayak mı? Başka bir şey de olabilir. Herhangi bir ayakkabı da olabilir. Ama bir şey var. Yani orada bir iz olması bir şeyin var olduğuna inanmamız için yeterli değil mi? Çünkü oradaki iz nasıl oluştuysa oluşsun bir şekilde oluşmuş ve bir etkene ihtiyacı var. Bir ayakkabı izi imkansız gibi görünse bile imkansız değil, teoride mümkün. Rüzgarın etkisiyle bile oluşmuş olabilir. Dolayısıyla bir şeyin varlığına işaret edebiliyor o ayakkabı izi. Buradaki en önemli aslında kanıt bir şeyin izinin bir şeyin varlığını gösterebileceğine dair Higgs bozonu. Higgs bozonu nedir? Fizikte e, maddeye kütle verdiği düşünülen bir parçacık. Parçacık nedir? Atomları hepimiz biliriz. Atomların altındaki atomdan da küçük e, maddeler diyebiliriz kısaca. İşte Higgs böyle bir parçacık. Fakat biz bu Higgs'i, Higgs bozonu aslında gerçek ismi, Higgs bozonunu tam anlamıyla gözlemleyemiyoruz. Yani CERN'ü hepimiz biliriz. CERN'de yapılan o parçacık hızlandırıcıda yapılan deneylerde Higgs bozonunu iki bin on iki yılında keşfetmişlerdi. Ve bu bilim adına, fizik adına inanılmaz bir devrim niteliğinde bir şey bile olabilirdi. Ama Higgs'i doğrudan görmediler. Hala da doğrudan görmüyoruz. Higgs dediğimiz yapıyı bıraktığı iz sayesinde görebiliyoruz. Yani Higgs aslında yalnızca onun bıraktığı iz sayesinde görülebiliyor ve varlığından emin olunabiliyor. Yani Higgs bozonunu biz göremiyoruz. Tamamen tak diye gözlemleyemiyoruz diğer parçacıklar gibi.
Yalnızca izini anlayabiliyoruz. Bize bıraktığı izleri, etkileri anlayabiliyoruz. Başka parçacıkları etkileyebiliyor. Bu bir dedektörler oluyor. Parçacıkları gözlemleyebilmemizi sağlayan dedektörler oluyor. O dedektörler de belli başlı etkiler yaratabiliyor. E biz de bu şekilde gözlemleyebiliyoruz. Sadece Higgs bozonu için değil bu. Birçok parçacık için böyle. Bıraktığı izler sayesinde o parçacıkları gözlemleyebiliyor ve anlayabiliyoruz. Onların varlıklarından emin olabiliyoruz. Higgs bozonu da böyle. Higgs bozonunu yalnızca izini görerek onu takip edebiliyor ve gerçek olduğundan emin olabiliyoruz. İşte bu benim düşüncemi etkileyen şeydi. Ve bu aslında bugün e, Doktor Sinem Salva, kendisi CERN'de e, çalışan bir fizikçi e, hocamız. Kendisiyle tartışırken söyledi e, bugün bunları. Ve gerçekten hayatım değişti bile diyebilirim. E, çünkü fizikle felsefeyi birleştirmek ve bunlardan bir varlık felsefesi ortaya koyabilmek, fizikte öğrendiklerini belli bir varlık felsefesine dökebilmek inanılmaz iyi bir şey. Çok önemli bir şey. Çünkü biz bundan biraz uzaklaştık günümüzde. Yani bilim dediğimizde bilimle felsefeyi birbirine yaklaştırmıyoruz bile neredeyse. Ama bu yapmamız gereken en önemli şeylerden biri aslında. Yapmamız gerekiyor. Bilim ve felsefe birbirinden ayrılamaz. E, bilim yapmamızı sağlayan şey bilim felsefesi zaten. Bilimin yöntemini söyleyen şey bilim felsefesi. Bilimsel şeylerle yaptığımız gözlemlerle ortaya çıkarttığımız bazı felsefik düşünceler de bilimsel felsefe ismiyle anılabiliyor. Eğer bunu merak ediyorsanız bu tarz e, literatürdeki tanımları, işte karıştırılan şeyleri vesaire, e, Cemal Yıldırım'ın Bilim Felsefesi kitabını öneririm. E, onları sıkıştırayım. Peki bu Higgs bozonunun izini gözlemlemekten varoluşun izine nasıl geleceğim? Ha, Higgs dediğimiz şey varoluşu mu kanıtlıyor? Hayır, o öyle bir şeyden bahsetmeyeceğim. Ben şimdiye kadar şöyle düşünüyordum. Biz yalnızca etrafımızdaki şeyleri algılayabilen ve algısı dahilinde düşünebilen aciz bir canlıyız. Hep böyle düşünüyorum. Yani yalnızca gözümüz var, beynimiz var, duyu organlarımız var ve algılarımız dahilinde bir şeyleri anlayabiliyoruz ve daha fazlasını asla anlayamayız. Ve dolayısıyla varoluşun aslında sebebi, amacı, anlamı bunlar bizim algımızın çok dışında. Yani belki böyle bir şey yok bile. O yüzden diyordum ki anlayamayız, anlamamız imkansız. Asla bilemeyeceğiz. Yani aradığımız şeyi asla bulamayacağız diyordum.
Ama bugün bu Sinem Hoca'nın söylediği sözlerden sonra düşüncelerimde bir değişiklik oluştu. Yani varoluşun izini görmek, izini gözlemlemek nedir? Şudur. Ben şu anda önümde e, telefonumu görüyorum. Klavyemi görüyorum, masamı görüyorum. Kendi kolumu görüyorum. Etrafta bir şeyler görüyorum, bir şeyler kokluyorum, bir şeyler duyuyorum, hissediyorum. Bunlar işte varoluşun izidir. Yani bir şey var. Hani ben onu algılayamıyor olabilirim. Ama ben onu algılayamıyor olsam bile benim algıma bir iz bırakıyor. Yani ben ona yok diyemem bu yüzden. Veya ben onu algılayamayacağımı iddia etsem ve bu sebeple onu düşünmeyi bıraksam, varlığı reddetmeye kalkışsam bu yanlış olur. E çünkü o bana bir iz bırakabiliyor. Ben kendi algım dahilinde, kendi beynimin bana çizdiği sınırlar dahilinde de olsa sonuçta varoluşun, varlığın bana bıraktığı izi gözlemleyebiliyorum. Bu bir izdir. Bu parmağın bir iz. Gözlüğün bir iz. Her şey bir iz. Yani bu şey değil, metafiziki bir kavram değil. Gördüğümüz şeyler, her şey birer varoluş izi. Varoluştur demiyorum. Neden demiyorum? Çünkü beynimizin sınırları var. Aklımızın, zihnimizin sınırları var. Evrimimiz dahilinde düşünebildiğimiz bazı şeyler var. Ben böyle düşünüyorum. Ama varoluş yoktur. Ya da bunu anlayamayız diyemeyiz. Çünkü etrafımıza baktığımızda bile zaten belli bir, bir şey görüyoruz yani. Buna varoluşun izi diyorum işte. Descartes diyordu ya, düşünüyorum öyleyse varım diye. Benziyor aslında, aynı şeye çıkıyor bile diyebiliriz yani. Orada düşünüyorum öyleyse varım basit bir cümle değil. Dünyayı değiştiren bir cümle. Hani anlayanlar dahilinde tabii ki. Ya orada demeye çalıştığı şey, düşünüyorum. Yani etrafımdaki varoluşun izini gözlemleyebiliyorum. Öyleyse varım. Yani bir varlık felsefesi yapıyor orada. Varlığının kanıtını yapıyor. Ve bu gerçekten bir kanıt. Yani ben şu anda düşünebiliyorsam, şu anda bunu düşünebiliyorsam, varlığı düşünebiliyorsam, varoluşu düşünebiliyorsam demek ki varım demeye çalışıyor. Ya ben de böyle düşünüyorum aslında. Yani bir şeyler yoktur, bir şeyler anlamsızdır diyebiliriz. Elbette bir şeylerin kendimizce anlamsız olması çok doğal. Bu çukura girmemeliyiz bence. Ama bir şeyin varlığı konusuna girdiğimizde, varlık felsefesi yapmaya girdiğimizde Varoluş diye bir şey gerçekten var. Çünkü varsın. Şu an beni duyabiliyor musun? Duyabiliyorsun. Düşünebiliyor musun? Söylediklerimi algılayabiliyor musun? Algılıyorsun. Demek ki varsın. Bu kadar basit. Ya burada benim kullanmak istediğim genel ta- tanım ve terim aslında belki de varoluşun izi kavramı. Düşünüyorum öyleyse varımdaki olay, etrafımdaki varoluşun kendi algım dahilindeki izlerini gözlemleyebiliyorum. Demek ki bir şeyler var diyebilmek. Anlatmaya çalıştığım şey buydu. Umarım anlaşılabilmiştir. Bence gerçekten önemli çünkü. Düşünceleriniz varsa ve bu konuyu biraz daha detaylandırmak istiyorsanız, tartışmak istiyorsanız yorumlara her şeyi yazabilirsiniz. Bana mail de atabilirsiniz. Yorum atmak zorunda değilsiniz. Ee, direkt hani özel olarak da tartışabiliriz. Çünkü bu konuda gerçekten düşünce alışverişine ihtiyacım var. Hepimizin var. Ee, bu kanalın amacı da bir yerde bu diyebilirim. O zaman yani ne diyeyim? İzimi siliyorum. Şu anda izimi durduruyorum daha doğrusu.